Çocukla anne olmanın şeyi var, gördün mü? Farkında olmadan o koşuşturmacada, hengamede değil mi? Çarpmış. Biraz Alperen, ismi ne çocuğun? Altın fiyatları 2022 yılı başı itibariyle gram fiyatı 1050 TL civarında idi. Çeyrek altınımız da 1650-1700 seviyelerindeydi. Şu an için çeyrek altın fiyatımız 2500 TL, gram altın fiyatımız da 1500 TL'ye kadar çıktı. Dolarla ve euroyla da tabii altını karşılaştırmak istiyorum. Yatırımcımız bunu merak ediyor. Yani ben sene başında dolar alsaydım, euro alsaydım, altın alsaydım ne olurdu? Birbirine karşı durumları nasıl? Bununla ilgili de kısaca bir bilgi vermek istiyorum. 2022 yılı başı itibariyle altının gram fiyatı 1050 TL. 2022 yılı başı itibariyle çeyrek altınımız 1700 TL idi. Dolarımız 19 TL, Euromuz 20.2 TL civarındaydı. Sene başı 2022 yılı başı itibariyle. Şu an dolarımız 23.4, Euromuz da 25 TL bandına kadar çıktı. Peki altındaki o sene başı itibariyle şu anda gram fiyatı 1500 TL'ye çıktı. Şimdi biz yüzde olarak ifade edecek olursak daha net anlaşılır. Altın fiyatımız, çeyrek altın fiyatımız 1700 liradan 2500 liraya çıkmakla yüzde 45 civarı bir artış gösterdi. Dolarımız yüzde 23, Euromuz da yüzde 22.9 gibi bir artış söz konusu. Yani yine güvenli liman anlamında altın ön planda, yüzde 45'te ön planda.